Bu zamana kadar sayısız filmler izledim. Sayısız filmlerin içine girdim. Sayısız hayatlar yaşadım. Ne çok hayatım oldu. Başkaları gibi tek bir hayatım yok benim. Sayısız, sayamadığım kadar birçok hayatım oldu. Her gün bir başka hayat. Ve her gün birkaç hayat yaşadım. Bu beni o, o kadar mutlu etti ki. Tek bir hayatın içinde sıkışıp kalmak bence acınası bir durum. Ben birçok hayat yaşadım filmlerle. Ve yaşamaya devam ediyorum. Seviyorum filmleri. Hem de çok. Belki yüzlerce, belki binlerce filmim var arşivimde. O kadar hayatın içine girdim ki. Onların yaşadığı her şeyi yaşadım. Her şeyi. Belki daha fazlasını. Çünkü onlarda olmayan bir şey de bende var. Benim zihnim ve kalbim. Herkesin zihni ve kalbi farklıdır. Benim de farklı. Filmler, filmler, film gibi hayatlar. Ben film gibi bir hayat yaşıyorum. Neredeyse kendimi bildim bileli filmlerle iç içeyim. Bazen gülüyorum. Bazen üzülüyorum. Bazen kızıyorum. Bazen şaşırıyorum. O kadar çok duyguyu bir arada yaşıyorum ki filmlerle. Dışarının nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten dışarı nasıl bir yer. Yarın bir başka gün olacak benim için. Dışarının nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Benim hayatım hep filmlerle geçti. Hayatımı hep filmlere adapte ettim. Filmlerle yaşadım. Filmlerle nefes aldım. Filmlerle yemek yedim. Filmlerle uyudum. Filmlerle, filmlerle, filmlerle. Dışarının nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Birçok hayat yaşadım. Ama hepsi filmlerin içinde. Gerçek hayat nasıl acaba?
İnanın tahmin edemiyorum. Edemiyorum tahmin. Yarın benim hayatımın ilk günü, ilk adımı. Korkuyorum. O ilk adımı atmaktan korkuyorum. Ya her şey istediğim gibi gitmezse? Filmlerde yaşadığım hayatlar gibi olmazsa her şey. Çok tedirginim. Çok. Çok tedirginim. Filmlerdeki gibi bir hayat yaşamak istiyorum ben. Korkuyorum ama. Korkuyorum. Dışarısı nasıl bir yer? Nelerle karşılaşacağım? Bana nasıl davranacaklar? Filmlerde hep bana güzel davranıyorlar. Hep anlayışlı. Bazen onlarla kahkahalar içinde yaşıyorum hayatı. Bazen öfkeler içinde. Bazen şaşkınlık içinde. Birçok duygu yaşıyorum. Ama dışarısı öyle mi? Dışarıdaki hayat öyle mi? Filmlerden öğrendiğim, yaşayarak. Evet, yaşayarak öğrenmeliyim. Atacağım o ilk adımı. O ilk adım atacağım. Atacağım. Filmler bana destek olacaktır eminim. Çünkü hepsi burada. Yarın için çok heyecanlıyım. İlk adım için çok heyecanlıyım.